Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size özelden çok fazla soru aldım arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim. Soru da şuydu. Şimdi biz bugün bir videomuzda bu yakım olursa yakımdan sonra neler olabileceğinden bahsettik. Hatta matematiksel bir işlem vererek bunu anlatmaya çalıştık. Ama bazı arkadaşlar daha detaylı anlatır mısın? Bu yakım olursa ne olur? Bizim için ne kadar süre beklememiz gerekir? İşte bu süreci netleştirebilir miyiz tarzında birkaç soru sordular. Tabii elimizden gelince bunu cevaplamaya çalışacağız. Sizden ricam arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olup ve videoyu beğenmeniz. Çünkü arkadaşlar bakıyorum istatistiklere, %85'lik bir yani izleyicinin abone olmadığını görüyorum. Sadece %15'lik kesim abone oluyor. Videolar düzenli izleniyor ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Hani biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Sizden ricam kanala abone olmanız. Abone olursanız çok memnun olurum. Abone olup bildirim zilini de açarsanız bütün paylaştığımız haberleri en kısa sürede haberdar olabilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yakım nasıl olacak? Olacak mı? Şu anda net oylama bitti. Oylama bitti ama hala Do Kwon tarafından bir yakım haberi gelmedi. Yani yakım olacak diye buna net bir şey söylenmedi. Evet, şimdi iki ihtimal var arkadaşlar. Şimdi ilk ihtimal bir tık kötü. Bu yani kötü değil aslında ama sonuç olarak çok uzun vadeye bölünüyor. Bu ihtimal ne? Her alım satımda 1.2 vergi alınarak totalde 10 milyar arıza düşene kadar bunun devam etmesi. Şimdi buradaki kötü yan şu. Bizim günlük LUNC'ta ortalama 400-500 milyonluk bir hacmimiz var. Yani günde 3-4 milyar yakım olması demek oluyor. Yani bu söylediklerimin hiçbirinin yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Sadece kaba taslak bir rakam veriyoruz. Günde 3-4 milyar adetin yakım olması öngörülüyor böyle bir şey olursa. Bu 3-4 milyar adet, yani arkadaşlar 3-4 milyar adetin yanması ilk bahsettiğim kısımda ciddi bizi beklemeye sürebilir. Bu 3-4 milyar yakım olursa çünkü bir ayda yaklaşık 90 milyar bir yakıma denk gelir. Hadi 100 milyar diyelim. Bir yılda da 1 trilyona yakıma denk geliyor. Sonuçta 6.9 trilyon var. Ve totalde de 7 yıla falan bir süreç sürüyor. Tabii böyle bir şey Do Kwon'un isteyeceğini hiç düşünmüyorum. Hani öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi ikinci ihtimale gelelim. İkinci ihtimal benim de üzerinde durdum. Umarım bunun olabileceği yönünde. Hani inşallah böyle bir şey olur. Onu da devamlı takip edeceğim. Hani devamlı bunu olabilme ihtimallerini de araştırıyorum arkadaşlar bu arada. Hani yabancı basın kaynaklarından falan da bakıyorum. Şimdi ünlü bir Yani ünlü bir site diyeyim arkadaşlar. Bu kripto haberleri yapan bir site. Şöyle bir haber vermiş. Demiş ki bu yakım olursa ciddi bir Do Kwon'un alttan coinleri toplayacak. Tek seferde ciddi bir yakım yapılacak ve sonunda da iyi bir yerlere gelebilmesi için 1.2'lik vergi sisteme girecek diye bir haber yapılmış. Yani burada nasıl anlayabiliriz? Şu an biliyorsunuz arkadaşlar bazı hesaplarda 2 trilyon olduğu, 3 trilyon olduğu, alttan hala toplandığı söyleniyor. Şimdi eğer bu toplamalar gerçekse, Do Kwon'a aitse, Do Kwon bunu tek seferde yaktım ve bunu geri döndüremeyecek şekilde, biliyorsunuz burn yapmanın da burn'ün de kademesi var. Her burn yakmak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yaksanız bile coin'i geri çağırabiliyorsunuz. O yüzden geri çağrılamayacak bir şekilde yakılması durumunda bu da yaklaşık 2,5-3 trilyona yakın tek seferde yakım durumunda insanlar da işleme hacim çok fazla sokabilir. Yani güven artacağından kaynaklı, güven artacağından bu sefer insanlar daha fazla adet almaya başlayacaktır. Bu daha fazla adet alındıkça da doğal olarak ne olacak? Alımlar arttığından dolayı hacim artacak ve yakımlar artacak. Tabii biz diğer videomuzda da bahsettiğimiz gibi şunu da es geçemeyiz arkadaşlar. Biz size burada doğru bilgiyi vermek zorundayız. Sizi burada işte FUD haber yapalım, sizi burada gaza getirelim, işte alım yaptıralım falan değil. Bizim her boyutunda bakmamız lazım. Eğer bu 3 trilyon arzı veya 4 trilyon arzı artık ne kadarlık bir arzı bir anda piyasadan silerlerse hızlı bir şekilde ivmeleniriz. Ama bunun hızlı bir sonucu 6 ay değil arkadaşlar. Size 6 ayı kim diyorsa buna kesinlikle inanmayın. 3 trilyon yansın, 3 trilyon adet kalsın. Elde 3 trilyon yanınca gerçi 4 trilyon adet kalıyor. 4 trilyonu 6 ayda bitirilebilecek bir sistem çok zor. Bunun için günde 40 milyarlık bir yakım şart. Bakın günde 40 milyarlık bir yakım içinde günde 2 milyar dolara yakın, yani 1,5-2 milyar dolara yakın işlem hacmi olması lazım. 1,5-2 milyar dolar. Evet, daha önce olmadı mı? Oldu. 1,5-2 milyarlık işlem hacmi vardı. Fakat şu an Luncu biliyorsunuz arkadaşlar değer kaybettiğinde güven kaybı olduğundan dolayı tekrardan bu hacimleri yakalaması zor. Ama 3 trilyonluk bir yakım olursa insanlar güvenir. Günde 500 milyon hacim değil, hacim olarak daha yükseği verebilir. Ama burada hacim olarak daha yüksek girdiğinde 1 milyar, 1,5 milyarlık, 2 milyarlık hacmin girebileceğini ben düşünmüyorum şahsi olarak. Burada bizim dikkat edeceğimiz nokta ne? Bu yakımlarda 1.2'lik vergi kesiminde biz ilk başta bakacağız Do Kwon nasıl bir yol izliyor. Do Kwon diyor mu toplu bir yakım? Adam ilk başından beri şunu savunuyor. Benim elimde bir adet bile yok. Belki piyasayı manipüle edip alttan toplamak için diyor. Ama zaten güven sarsmış. Düşünsenize size kimse güvenmiyor.
Siz hala piyasa sizden beklenen haberleri değil, tam tersi coin'i düşürücü hamleler yapıyorsunuz. Bunu ne kadar yaparsınız? Bunu bir soru işareti. İkinci bir soru işareti şu. 3 trilyon arz gerçekten toplandıysa, vakfın elinde böyle bir arz varsa bunları ne zaman yakacaklar? Bu yakım sonrasında borsaların elinde var mı toplu? Çünkü biliyorsunuz ilk 10 cüzdanda nereden baksanız 4,5 trilyon 5 trilyona yakın bir coin olduğu düşünülüyor. Tabii biz cüzdanların içine girdik. Bu cüzdanların içine girdiğimiz zaman böyle bir adet göremedik. Dağıtılmış olarak görünüyor ama hani varsayalım ki bunlar var. Bunlar gerçek. Bundan sonra o cüzdandaki Binance, işte FTX, KuCoin gibi büyük borsalar ne kadarını bulunduruyor hacmin? Ve bu hacmi ne kadarını piyasaya sürecekler ve yanmasına izin verecekler. Bu da bir soru işareti. Mesela örnek veriyorum 600 milyarlık bir cüzdan olduğunu düşünün arkadaşlar. O cüzdan adreslerinin arasında 600 milyarlık bir cüzdan var. Bu da Binance'ın olduğunu düşünün. Adam satmıyor. Adam orada kilitledi, öyle tuttu. Bunu nasıl piyasadan çekeceksiniz? Çünkü 600 milyarlık sabit kaldı. Anladınız mı? Sabit duruyor. Adam ne alım yapıyor ne satım yapıyor. Alım satım yapmadığı için vergiye de dahil edemiyorsun. Bir bakiyesini de çekemiyorsun. Orada sadece duran bir coin. Sen 10 milyar dolara düşürmek istiyorsun ama tek bir borsada 600 milyar varsa ne olacak? Hani bunlar da soru işareti. Tabi bunlar için daha önce bir çözüm önerisi verilmişti. Bütün coinlerin %90'ı yakılsın. İşte 6.9 trilyonun %90'ı yakılsın. Herkesin coin'in %90'ı yakın. 1.2 yerine siz %90'ı yakarsanız daha çabuk bir yere gelir ve kalanın da 1.2'sini yakın. Her işlemde çok kısa süreçte ilerleyebiliriz dendi. Evet, böyle olursa gerçekten çok hızlı ilerlenir. O zaman 6 ayda da ilerlenir arkadaşlar. Bakın böyle bir durumun olması durumunda 6 ayda sürebilir. Do Kwon çıkıp yarın dese ki ben %90'ını yakıyorum. Bizim için kötü mü olur? Tam tersi. Şimdi insanlar diyecek ya ben %90'ı vermiyorum. Benim elimde 1 milyon var. Ben 900 binin Do Kwon'a verip yakmıyorum. Arkadaşlar ama o 100 bin kalan rakam senin 900 binden daha değerli olacak. Senin 1 milyonun şu anda 60 dolar 70 dolarsa 1 milyon adet. O zaman o yakım geldikten sonra senin 1 milyon doların belki 150-200 dolar veya 300 dolar 500 dolar olacak. Daha fazla para edecek. Çünkü niye? Piyasadan %90 mal toplanmış olacak. Geriye ne kadar kalacak %90'lık toplandığı zaman? Ortalama 300-500 milyar kaldığını farz edersek arkadaşlar 300 milyar kaldığını ve bunu da yavaş yavaş bu 1.2'lik vergi sistemi getirerek bu yakılırsa çok kısa süreçte 10 milyar adede düşebilir. Ve elinizdeki coinler çok değerlenebilir bakın.
Ve kısa süreçte olur. Tabi bunları yapabilecek birisi var mı? Terra Vakfı bunları düşünüyor mu? Bunlar için bir yol çiziyorlar mı bilmiyorum. Ama %90 elimdeki coin'im benim yanacaksa ben kesinlikle veririm. Onu söyleyeyim. Çünkü benim elimdekinin adetin önemi yok. İsterse elinizde 1 trilyon adet olsun. 1 trilyon adet bir 5 para etmezse hiçbir anlamı yok. Şöyle örnek vereyim. Afrika'da illaki videolar izlemişsinizdir. Afrika'da adam bir ekmek alacak. Nereden baksan bir valiz dolusu para götürüyor. Bakın bir ekmeğe bir valiz para veriyor. Çünkü paranın orada bir değeri yok. Adamların parası o kadar değersiz. Şu anda bu coin böyle bir durumda. Sizin adediniz burada önemli değil. Önemli olan az olsun, öz olsun. Çünkü arz talep dengesi diye bir olay var arkadaşlar. Ben detaylı anlattığımı düşünüyorum bu videoda. Umarım yani anlatabilmişimdir. Size faydası olmuştur. Faydası olduysa arkadaşlar sizden ricam kanala abone olursanız, beğenirseniz, çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Telegram kanalımızda size aşağıda paylaşırım. Telegram kanalımıza da gelip oradan da sorular sorabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince bütün sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.